Bu bir ustalara saygı kuşağı pure fail'dir. Okey. Kendi kendime koreografi yaptığım programa hoş geldiniz. Ben bu projeyi oluşturduğum zaman hani hep böyle istediğim şey çok fazla güzel ve başarısızlık üzerine konuşalımdı. Ve hani tabii ki bir sürü sorular hazırladım, sorular. Şimdi ben futbolla böyle çok alakalı biri değilim falan gibi bir şey söylemeyeceğim. Çünkü doğma büyüme Galatasaraylı bir ailede doğdum. Doğma büyüme Galatasaraylı bir ailede doğdum. Çok heyecanlandım ben. Futbolla ilgim yok ama Galatasaray'la ilgim mecburen var. Çünkü bizim ailemizde bu bir şeydi. Hala da öyle. Bir mutluluk sebebi, bir mutsuzluk sebebi. İşte offside nedir falan bunları biliyorum. Ama bunları hiçbir zaman biliyormuş gibi yapmaz ve hayatıma giren bütün erkeklerden de bunu tekrar tekrar anlatmasını isterim. Çünkü aslında biz offside'ı değil, offside anlatırken ki tutkunuzu seviyoruz çocuklar. Allah'ım ne olur cıvımayayım ya. Az cıvıyım. Allah'ım sen beni az cıvıt ya Rabbim. Konuğum da büyük usta Fevzi Tuncay. Tabii ki ustalara saygı kuşağı deyip duruyorum. Projenin içeriği şöyle işte bildiğiniz pure fail sorularından birazcık uzaklaşmak zorundayım. Çünkü koskoca Fevzi'ye çok açıkçası hani hiç misafirliğe gittiğimde sifon bozuk çıktı mı diye soramam. Ona gelene kadar bir sürü merak ettiğim şeyler var. Mesela benim babam hala Boris'in kaçırdığı, Fenerbahçe <laughs> stadındaki Boris'in kaçırdığı golü konuşup, anlatıp kendince üzülürken ben tutup da Fevzi'ye burada bunu soramam. Sorarım kesin bu arada. Öyle sorular hazırladım ki. Fevzi'nin de kendi başarısızlıklarına göre bir puan skalası olacak. Kimseyi kayıramam. Hangi kurtaramadığı gol çıkacak? Hangi maçtaki kurtaramadığı gol çıkacak? Bakalım benim testime göre sevgili Fevzi Tuncay. Geliyor, gelmekte olan. Ah geldi sesim. Ne haber?
Geldi. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Çok heyecanlıyım biliyor musun?
Hı.
Vallahi.
İyiydi.
Ben şeyi incelerken şey çok garip geldi bana. Senin mesela Galatasaray'ın aslında hayatında seni en çok yukarı çıkaran, en çok düşüren takım olması çok ilginç. Babama söyledim işte seninle program yapacağım. O kadar sevindi ki. Herkes seni inanılmaz seviyor o dönemden. Yani takım için olmadan.
Evet.
Ama ben araştırınca çok şaşırdım.
Hı hı.
Yani Hacı'nın kurtardığım penaltısıyla inanılmaz yükselip sonra başka bir maçta sanırım Hakan Şükür'dü.
Evet.
Onda da başka down olmak.
Evet.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? Nasıl?
İyiyim. Bir şey yapmıyorum işte bu aralar. Evdeyim.
Ha.
Kendime döndüm birazcık böyle kendimle baş başayım.
Aa, çok güzel.
Kendimle uğraşıyorum yani. Başka bir şey yapmıyorum çok.
Kamptan sonra.
Kamptan sonra çok iyiydi. Kamptan öncesi ve kamptan sonrası. Milattan önce, milattan sonra gibi. Gerçekten yani hani düşüncelerim değişti, konuşma şeklim bile değişti.
Öyle zaman geçiriyorum yani. Bol bol canlı yayın var tabii bu arada.
Aa, çok güzel. Evet ya, her yerde.
Instagram'da falan.
Ben
Sürekli canlı yayınlar oluyor.
böyle çok kendi dönüşüm kampındayken bu Pure Fail diye bir program yapsam ve başarısızlık üzerine konuşsak diye böyle bir seanstan sonra aymıştım. Ben bunu yapmak istiyorum diye.
Hı hı.
Sonra tabii araya bir sürü işler girdi falan filan, asla yapamadım. O yüzden de şimdi karantinada eve kapanınca dedim ki ben bunu yapayım. Şimdi programın amacı aslında gündelik hayattaki yaşadığımız başarısızlıklarla o büyük başarısızlıkların aynı şey olduğunu iddia ediyorum ben. Ama bu ustalara saygı kuşağı olduğu için, yani konuğum sen olduğun için bütün soruları değiştirdim.
Hı hı. Merak ettiğim şeylerin hepsini sorabilirsin yani.
Tamam.
Sıkıntı yok. Tabii sifonun bozuk olup olmadığına girmesek de olur yani.
Gerek yok. Buna gerek yok bence. Şimdi o zaman ilk şey istiyorum. Başarı senin için nedir?
Bir işle ilgili ya da bir olayla ilgili çalışmaya karar verip onu belli bir noktaya getirmeyi hedefleyerek ilerlemen demek ve bunun sonunda da o son noktasına ulaşman demek.
Peki başarısızlık nedir?
Ya ben başarısızlığı çok daha önceleri farklı algılardım ama artık başarısızlıkla ilgili düşüncelerim de çok farklılaştı. Yani bir hedefe ulaşmak için birçok yol vardır. Birinden git dersin olmaz ama diğerini deneme şansın vardır. Bir şekilde o hedefe ulaşmak istiyorsan eğer sonuca ulaşırsın. Gidemediğin, tıkandığın noktalarda yolu değiştirmek çok daha mantıklı olabiliyor. Ama işte o hedefe ulaşamamak da başarısızlık diye addediliyor. İnsanlar da bazen bir yola girdiklerinde ya ben yapamadım deyip vazgeçiyorlar. Aslında başarısızlık baktığımız zaman vazgeçmek.
Evet. Bravo. Ben de böyle düşünüyorum. Ben de gerçekten başarısızlık vazgeçmek gibi düşünüyorum desem de daha bir o yolda kalmaktan kaçmak gibi geliyor bana. Yani kaçınca başarısız oluyorsun aslında.
Evet.
Şimdi şöyle bir soru soracağım. Pure Fail'in 10 tane sorusunu sana uyarladığım yerden. Onları sorup araya da merak ettiğim şeyleri soracağım.
Hı hı. Hı hı.
Hiç böyle başkasının başarısızlığını üstlendin mi?
Başkasının başarısızlığını üstlendiğim zamanlar oldu. Mesela o Galatasaray maçı bile bunlardan bir tanesi. Normal şartlarda bir defans oyuncusunun kaleye doğru pas vermemesi gerekli. Bu en temelden öğretilir oyunculara.
Hı hı.
Ama orada onun verdiği pas benim ıska geçmem gol oldu. Ama onunla ilgili hiç açıklama yapmadım ben. Yani o pası oraya vermemeliydi demedim o dönemde. Hep evet ben ıskaladım dedim. Hata bende dedim. Yani aslında baktığı zaman yarı yarıya belki de hata ama onunkini de kendi üstüme aldım o dönemde.
Evet.
Şimdi son dönemde ama mesela sorulduğu zaman bunu dile getiriyorum. Ama o zaman bunu hiç söylememiştim.
Hı hı.
Hep evet ben hata yaptım demiştim.
Acaba neden? Belki de o dönem desteklenmek mi çok önemliydi?
Desteklenmek çok önemliydi tabii ki. Yani şu vardı, insanlar beni zaten seviyordu, ben bunu hissediyordum ama orada duygu şuydu belki de hayal kırıklığı. Yani şampiyonluğa giden bir takımdasın, çok iyi gidiyor her şey, 2 sene üst üste en az gol yiyen kaleci olmuşsun.
Ve sonrasında bir tane hatadan sonra insanların bana destek vermeyeceğini düşünmek, onaylanmamak buna itti beni ve ben Halil Agiç'in, o zaman o arkadaşımızın ismi Halil Agiç, onun da hatasını kendi üstüme alarak belki de insanlara, aa bak Fevzi işte onun da aslında onda hata var ama onu bile kendi üstüne alıyor, ne kadar iyi, iyi çocuk falan diye düşünmüş olabilirim muhtemelen.
Evet. Olabilir. Ya ben şeyi hatırlıyorum mesela bir Fenerbahçe'nin kendi stadında oynanan bir maçta Boris son dakika bir gol kaçırmıştı.
Hı hı.
Babam onu bir ay atlatamadı. Biz onu bir ay konuştuk. O maçı nasıl atlattın?
Tabii çok üzüldüm. İnanılmaz bir üzüntü vardı maçtan sonra bende. İlk yanıma bizim yabancı bir kalecimiz vardı. Benim yedeğim olan Çorumlu diye. O gelmişti. O sarıldı bana. Bana çok güzel bir şey söyledi Çorumlu. Bizim işimiz dedi tiyatro.
Hı hı.
Seyirci var. Görsel bir sanat bizimki de sonuçta ve biz tiyatro oyunu oynuyoruz. Bu tiyatro oyununda tabii ki hatalar olacak. Önemli olan o oyunu devam ettirmek. O beni çok etkilemişti o dönemde. Evet dedim ben kesinlikle ve kesinlikle ben güçlüyüm.
Yani değil mi?
Ben güçlüyüm, her şeyi atlatırım. Hiç problem değil. Ben çok güçlüyüm, ben yaparım. Ne gelirse gelsin karşıma.
Bana unutmayın ki hiçbir şey olmaz.
Hiç beklenmedik anda küfrettin mi?
Evet, yani durup dururken.
Küfret. Böyle, peki bir sonucu cezası oldu mu buna?
Yok, cezası olmadı. Hani arabada giderken ama hani hiç beklenmedi.
Ha.
Yani birisi bir hata yapmadı, bir şey yapmadı.
<laughs>
Bir şey dinliyordum radyoda. Bir kelime duydum, dönüp radyocuya küfür ettim yani. <laughs>
Ay, çok müthişmiş. Bende de oluyor böyle bir anda küfretme isteği çok yükseliyor. Peki hiç beklenmedik bir anda ağlamaya başladın mı?
Yani
Hiç alakasız.
film izlerken ağladım.
Yok böyle mesela bulaşık yıkarken falan bana çok oluyor.
Ama
Bir anda ağlama geliyor.
yok.
Müthiş şans. Hayatımın en büyük ve en güzel günü dediğim bir günü mahvettin mi?
Şöyle liseden mezuniyet gecem. Evet. Mahvetmedim ama saçmaladığımı biliyorum. Yani mezuniyete gideceğim. Babamla konuştuk. Baba dedim işte biraz Muğla'nın biraz şehir dışında bir yerinde yapılıyor. İşte arabayla beni bırakır mısın? Ya git arkadaşlarına ama araba kimse kullanmasın dedi. Sizde de orada içki falan olur şimdi dedi. İçirirler size dedi. Sen dedi bak içki de içmedin. Sakın arabalara falan binip de şey yapma, kimsenin arabasına binme, araba kullanma dedi. Tedbirli olmaya çalıştı benim için. Biz gittik oraya. Tabii bütün sınıf orada, bütün okul arkadaşlarımız, lise 3 son sınıf dönemi ve hepimiz zaten birbirimizi tanıyorduk. Muğla'da çok büyük bir yer olmadığı için çok fazla da insan yok. Yani 50 kişi 60 kişi taş çatlasın. Şimdi arkadaşlarımız var. İçelim dediler ya. Şimdi herkes içiyor ama. Yani hayatında içki içmemiş olan bütün o liseli gençlik olduğu gibi içki masasında oturuyor. İçki içmeyi de bilmiyoruz. Karıştırdık biz. Bir ondan içiyoruz, bir öbüründen içiyoruz, bir öbüründen içiyoruz. En son ben hortuma selam veriyormuşum. Gece 1 otostop yapıyoruz.
Bu eski Renault Station'lar vardı. Onlardan en arkaya oturuyoruz biz. 3 kişiyiz. Bir de kim vardı yanımızda? Çağdaş vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Bir dakika, araba durdu.
Araba bizi almak için durdu.
Kür.
Otostop yaptık. Bir tane adamı durdurduk.
Onu Hı.
Arabaya bindik. Ve benim bu arada Beşiktaş transferim oldu. Yani ben lise sondayım. Okulu bitiriyorum. Beşiktaş'a transferim gerçekleşti. İmzayı attım. Beşiktaş'ın oyuncusuyum artık. Gideceğim yani İstanbul'a. Okan böyle yaptı. Abi dedi, bu arkadaş dedi Beşiktaş'ın kalecisi dedi. Adam direksiyonda arkaya döndü. Evet dedi, ben de dedi Barcelona'da oynuyorum zaten dedi.
<laughs> Sevmediğin ama sevmek zorunda kaldığın bir futbolcu oldu mu hayatında?
Evet. Beşiktaş'ta bir tane oyuncu vardı. Yordan Leçkov diye Bulgar.
Hmm.
Onu hiç sevmezdim. Ama saha içinde mecburduk. Birlikte mücadele ediyorduk. Bir ekiptik ve bir takımın başarısı söz konusuydu. Böyle bir durumda da mecburen alışverişimiz oluyordu. Yani işte top atmadır, pas atmadır, işte konuşma, uyarma vesaire bunları yapmak zorundaydık ama onu hiç sevmiyordum.
Evet. Ben milli takımla ilgili hiçbir şey bilmiyorum bu arada. Bulamadım demeyeyim ama milli takımda oynadın değil mi?
48 defa milli oldum. 48 defa milli oldum.
Atmak istediğin mesajı yanlışlıkla başka birine attın mı?
Yok.
Hiç öyle bir şey yok.
Hiç yapmadım.
Çok müthiş.
Hiç yapmadım.
Peki böyle Instagram'da çok milletin sayfasına girer misin? Başkasını takip yapar mısın? Stalklar mısın?
Bazen baktığım olur. Ama dikkat ederim. Hani yanlışlıkla beğenmeyeyim. Like bir şey olmasın, bir sıkıntı olmasın.
<laughs>
Böyle yavaş yavaş kontrol ederek giderim.
Ya bu kolektif bir korku bence. Yani hiç 7'den 77'ye herkes yanlışlıkla birini likelamaktan çok korkuyor.
Ha, bazen yanlışlıkla yapıyorsun, hemen geri alıyorum tekrar. Ay nasıl oldu falan, geri alıyorum hemen.
<laughs>
Takip isteği gönderiyorum, hemen geri alıyorum.
Eski sevgilinden arkadaşım diye bahsettin mi? Bir arkadaşım.
Evet.
Bu kadar rahat söyleyemezsin.
Evet.
<laughs> Bunu sevdim.
Hep söylemişimdir.
Evet. Peki eski karından eski arkadaşım diye bahsettin mi?
Yok.
<laughs> Herhangi bir öyle bir şey olmadı.
Eski karım eski karım.
<laughs> Onun değil.
O eski karım.
Ha, şimdi senin için özel hazırladığım bir soru var.
Hı.
Bu hiç içten içe suçlu olduğunu bilip bir başkasını suçladın mı? Yani deminki sorunun tam tersi.
Yok. Ya ben biraz ta ortaokul lise hayatımdan beri biraz fazla dürüstüm.
Evet.
Hani bu biraz işte bu bize söylenmiş olan çocukluğumuzdaki şeylerle alakalı biraz da. Babamın bana hep söylediği bir şey vardı. Dünyanın en kötü şeyini de yapsan doğruyu söyle. Buna en yakın ne olabilir? Bizim oynadığımız maçlarda işte birbirine suç atma vardır. Ya niye adamı tutmuyorsun falan. Ha, onu bile yapmadım. Niye tutmuyorsun diye soruyordum. Ya kaçırdım diyordu arkadaşım. Tamam diyordum. Oldu bitti. Hoca soruyordu. Ne oldu orada diyordu. Ya o arkadaşım adamı kaçırmış. Önemli değil ama ben topu tutamadım diyordum. Problem bende diyordum. İşi kapatıyordum yani söylüyordum.
Ama böyle olmaz.
Benim de onu uyarmam gerekiyordu diyorum mesela.
Ben onu uyarmadım. Adamın orada olduğunu söylemedim diyordum. Yani ama öyle kimseyi suçlamadım yani. Bilerek, isteyerek kimseyi suçlamadım. Hı hı.
Hiç kupon yaptın mı?
Yok. Ama oynattım. Şöyle Ankara'da bir tane kardeşim var benim. Çok severim. Sürekli beni arıyor. Abi ya diyor bu maç ne olur diyor. Abi şu maç ne olur diyor. Bak diyor PlayStation almam lazım. Para lazım. Bana maç versene. Oğlum dedim maç nasıl verilir ya? Ben hayatımda oynamamışım. Ondan sonra bana 4-5 tane maç saydı. Abi bu maç ne olur? İşte o yener dedim. Ya o maç berabere biter dedim. O şöyle olur. Bu şöyle. Ben buna söyledim. 4 tane maç söyledim. Akşam gece 10.30-11 civarı bana mesajı. Abi sana çok teşekkür ederim. PlayStation'ı alıyorum ya. Nasıl yani dedim. 9.000 lira para kazanmış herif.
<laughs> Sergen Yalçın'ın galiba şey bir açıklaması var. Almanya Ligi'nden uzak durun.
Bir spor programında gençler bahis oynuyorlar. Onlara bir şeyin var mı dediler, tavsiyen, öğüdün var mı diye sordular. Durdu, evet dedi, Alman liginden uzak dursunlar.
<laughs> Veya futbolla ilgili olan insanların mutlaka başarısız olacağı 5 şey söyleyebilir miyiz?
Başarısız olacağı.
Evet. Bunlar olmayacak abi diyebileceğimiz.
Yenilmek, yani yenilecek. Bu en basiti. Bir maça çıkacak, kazanamayacak. Sakatlık olacak. Belki bir kulübe gidecek, hakkını yiyecekler. Oynatmayacaklar. Yedek kulübesinde oturacak ya da tribüne gidecek. Parasını alamayacak. Futbolcu olmak isteyecek ama olamayacak.
Çok güzeldi. Hiç böyle atarla çıktığın bir hani kulüpte bir şey oldu mu? Geride bir şey unuttuğun. Yani çok büyük atar yaptığın. Yani sinirlenirken çok fazla sinirlendiğini fark ettiğin bir an.
Diyarbakır Spor'da oynarken berabere biten bir maçtan sonra karşı takımdan birine saldırmıştım.
Aa.
Karşı kulüpteki bir görev yönetici pozisyonundaki birisi bizim oyuncularımızdan bir tanesine tokat attı. Ha, niye sinirlendiysen, ne olduysa yani.
Elin kırık oynamışsın.
Evet.
Neden?
6 maç.
Neden elin kırık maça çıktın?
Takdir görme, onaylanma.
Takdir gördün mü?
6 takdiri şöyle gördüm. Öbür sezondaki ilk transfer yabancı kaleci.
<laughs> Çok büyük failmiş bu gerçekten. Bir anda futbolu bırakıyorsun ya.
Evet.
Neden? Ha.
Şöyle sol omuzum bağlarım koptu benim. Ben ameliyat oldum. Yaklaşık 3,5 ay oynayamadım. 4 aya yakın oynayamadım. Bir tedavi sürecim geçti. 4 aydan sonra ligin son 2 maçını oynadım. Devre arasında bırakmaya karar verdim. Bıraktım. Futbolu bıraktım. Ya biraz da şu, yani ligin devre arasında.
Devre arası. Ha.
Şimdi sezonun 2 bölüm ya.
Bunları bana anlatman lazım.
İlk yarı
<laughs> Ben bunu yaparım ya. Ben maçın ortasında gidermişim gibi geldi de bana.
Yok, maçın ortasında gitmedim, yok.
Desteklenmekle alakalı çok şey varmış gibi. Onaylan. Sen de kendin de söyledin zaten.
Hı hı hı.
Onaylanmak. Sanki bütün başarısızlıklarım bu yüzdenmiş gibi hissettim. Bunu bile atlattıysam her şeyi atlatırım dediğin ve o başarısızlığı alıp zirveye koyduğun bir başarısızlığın var mı?
Evliliklerim.
<laughs> Gerçekten mi?
Ya ilk evliliğim, ikinci evliliğim. Yani ilk evliliğimi atlattım. Ve bunu atlattıysam her şeyi atlatırım dedim. Ve sonra ikinciyle evlendim. O da bitti.
<laughs>
Hiç öyle futbolcu falan olmaya özenmeyin. Gerek de yok zaten. Spor çok iyi bir şey değil. Yapmasanız da olur. Bak herkes evinde. Kimse spor yapıyor mu? Yapmıyor. Yiyelim börekleri, kekleri, poğaçaları, pastaları. Oh mis gibi televizyonun karşısında elimize alalım kumandamızı. Televizyon seyredelim. İşte böyle bilgisayarda falan takılalım. Oyun oynayalım. Bunlar daha güzel şeyler. Hiç öyle spora falan fazla bulaşmayın. Tamam.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Vallahi
Ben de teşekkür ederim.
çok heyecanlandım. Ne güzel cevaplar verdi. İlham vermeyen konuşması da harikaydı. Normalde biliyorsunuz fail kişisi çıkıyordu ama bu ustalara saygı kuşağı olduğu için kendi başarısızlıklarından biri çıkmasını öngörmüştüm. Ama bence Fevzi Hagi'nin atamadığı ve kendisini kurtardığı penaltı çıktı. Yani o farkındalığı hissetmişsinizdir diye düşünüyorum. Çünkü ben hissettim. Yani neden bunu kendine yaşattığını. Ben hiçbir şey sorma gerek kalmadı arkadaşlar. Konuğum geldi, çatır çatır anlattı ve dedi ki herkes kendine bak. Gitmiş arkasından konuşuyor. Fevzi ya. Kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Futbolla alakalı çok bir şey bilmediğimi zaten lig ve devre arası arasındaki farkla anlattım diye düşünüyorum. Tabii ki kimse futbolla ilgilenmek zorunda değil. Benim alanım başarısızlık. Kendinize çok iyi bakın.